Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir hikaye anlatacağım. İsmi Gergedan ve Eşek Arısı. Bir zamanlar Afrika'nın bir köyünde Rino adında bir gergedan yaşarmış. Rino'nun yuvası büyük bir nehrin kenarındaymış. Oyun oynamayı çok seven eşek arısı Vızır Rino'nun yaşadığı yere gelmiş. Uçmuş, uçmuş ve Rino'nun burnuna konmuş. Rino eşek arısı gitsin diye birkaç kez başını sallamış. Ama nafile Vızır Rino'nun onunla oyun oynadığını sanarak gözlerinin arasında vızıldamaya devam etmiş. Sonra da yine geldim deyip tekrar Rino'nun burnuna konmuş. Gergedan yüzünü buruşturup beni rahatsız etme, hemen buradan git demiş eşek arısı. Eşek arısı vızır ama çok eğleniyorum. Neden gideyim ki demiş. Gergedan Rino gözlerini kocaman açıp eşek arısına bakmış. Eşek arısı bakmış. Demek gitmeyeceksin. Gör bakalım seni nasıl gönderiyorum buradan demiş. Ardından derin bir nefes alıp başını nehrin içine sokmuş. Eşek arısı son anda gergedanın burnun uçuvermiş. Kaçtım kaçtım, bugün bu gergedan kardeş de ne güzel oynuyoruz oyunlar oynuyoruz demiş. Rino uzun bir süre kafası suyun içinde öylece beklemiş. Bir süre sonra başını sudan çıkarıp bunu gören eşek arısı yeniden oyun onun burnuna konmuş. Rino kendi kendine bu eşek arısı çok inatçı. Her seferinde gelip burnuma konuyor. Onu engellemek için bir şeyler yapmalıyım demiş. O sırada nehrin kenarındaki sarı çiçekleri görmüş. Onları arasında yuvarlanırsam bu yaramaz eşek arısı da kaçar demiş.
Çiçekler arasına atlayıp bir o yana bir de bu yana yuvarlanmaya başlamış. Sapsarı çiçekler içinde kocaman bir top gibi dönüp duruyormuş. Ne var ki eşek arısı Vızır yerinden kımıldamış bile, sıkıca yapışmış. Kımıldamadan bile sıkışıp yapışmış Rino'nun burnuna. Çünkü o Rino'nun hala oyun oynadığını sanıyormuş. Düşmedim ki, düşmedim ki deyip duruyormuş. Rino bu sefer gerçekten sinirlenmiş. Sinirden ne yapacağını bilmiyormuş. Başını aşağı eğip hızlı koşmaya başlamış. Nereye gittiğini kendisi de bilmiyormuş. Önüne bile bakmıyor. Koştukça koşuyor. Vızır işte o zaman Rino'nun oyun oynadığını anlatmış. Hey dur! Ben oyun oynuyoruz sanmıştım. Özür dilerim demiş uçarak Rino'nun yanından uzaklaşmış. Sonra da bir ses duymuş. Tak takır sukur tak. Artık çok geçmiş. Çünkü Rino yere çarpmış. Rino gözleri açtığında bir de ne görsün? Küçük bir evin tahta kapısını kırmış ve orada sıkışmış kalmış, başı tahta kapıyı delip geçmiş. Kocaman gövdesi ise kapının dışı tarafında kalmış. Çarpma sırasında o kadar çok gürültü çıkmış ki o sırada evde yalnız olan küçük Mert korkup hemen babasını çağırmış. Baba kapıya sıkışan gergedanı görünce bu zavallı gergedan bir an önce buradan çıkarmalıyız demiş. Evdeki aletlerle kapıyı kırın Rico'yu oradan kurtarmış.
Rino mahcup bir şekilde başını önüne eğmiş ve sessizce nehir kenarına yuvasına dönüp kendi kendine bundan sonra sinirlenmek ve bir şeyler kırıp dökmek yok diye söz vermiş. Burası.